Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin karizmatik ve yakışıklı basketbolcularından olan Cedi Osman'dan yeni görüntüler geldi. Cedi Osman'ın eğlenceli fotoğrafları Instagram hesabı üzerinde paylaşıldı. Takipçileri arasında büyük merakla izlenen fotoğrafları sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Cedi Osman hakkında yeni video, fotoğraf ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.